Buradan geçiş yok. Başka bir yoldan gitmemiz gerek.
Bu çok zamanımızı alır.
Dur! İn arabadan. Hadi, ehliyet ruhsat.
Efendim, ehliyetim yanımda değil. Size sonra getirip gösterebilirim komiserim. Gerçekten. Ama lütfen şimdi bırakın beni. Şu anda çok acil gitmem gerekiyor efendim.
Hayır, sen bir yere gidemezsin.
Sanskar, ben hallederim.
Ama buradan eve dönmen 3 saatini alır Swara.
Taksiye ya da başka bir şeye binerim. Sen buradaki sorunu halletmelisin.
Swara, cesur olman gerek. Kendini kaybedersen işler kötüleşir.
Abi, beni ileri bırakabilir misiniz? Çok teşekkür ederim.
Abi bunlar. Abi bunlar. Anne, baba. Anne, baba. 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 Neler oluyor baba? Herkes nereye gitti baba? Baba Ragini nerede? O çok değişti baba. Baba Ragini.
Kendi hataların için Ragini'yi suçlama. Seni kurtarmak için yaptı onları. O senin yüzünden bugün çok zan altında kaldı.
Baba. Baba ben. Baba. Ne diyorsun sen?
Swara, çocuklar anne ile baba arasında köprüdür. Onları hayata bağlarlar. Bir zamanlar sen de köprüydün. Tüm dünyaya karşı gelip annenle beni birleştirdin. Ama bugün her şeyi tersine çevirdin. Sen bizi ayırdın.
Ayırmak mı?
Baba sen ne diyorsun? Baba ben ne yaptım?
Yeter. Artık yalanların için sabrım kalmadı. Sadece bugün yaptıkların için ailemin seni asla affetmeyeceğini bil.
Ailemin de ne demek? Baba ben de senin ailenden biriyim. Baba ben yanlış bir şey yapmadım. Hatta yanlış bana yapıldı. Hepsini kardeşim Ragini yaptı. Bana kendi itiraf etti. Ona ne olduğunu bilmiyorum.
Yeter Swara, yeter.
Baba her şeyi sana anlatabilirim.
Seni dinlemek istemiyorum. Git buradan.
Baba ne yapıyorsun anne? Anne baksana babam ne yapıyor?
Bir daha da karşıma çıkayım deme. Al, bunları da götür. Eğer aile yoksa anılar da olmasın. Benim için bir önemi kalmadı.
Baba ne yapıyorsun anne? Baba lütfen kapıyı aç baba. Baba lütfen kapıyı aç. Baba. Baba lütfen kapıyı aç. Baba. Baba.
Şona! Nasılsın? Sen iyi misin kızım?
Anne, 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 anne ben iyiyim. Ben iyiyim.
Nereye gittin sen? Ha? Haber vermeden nereye gittin?
Bunu sana daha sonra anlatırım. Önce bana Ragini'nin nerede olduğunu söyle. Ve bunlar da ne? Herkes nereye gitti? Anne! Sen neden anneannemin evinden çıktın? Babam neden ailenin dağıldığını söyledi? Anne, babam bana sizi ayırdığımı söyledi. Söylesene anne, neden susuyorsun?
Şona, baban benden ayrıldı kızım.
Anne!